Merhaba değerli arkadaşlarım, sevgili hocalarım. Umarım iyisinizdir. Yine başka bomba gibi güzel, çok önemli bir konuyla karşınızdayım. Kısırlık hakkında konuşacağız. Bugünkü videomuz kısırlık hakkında olacak. Hem ilaç kullanan ve hem normal şekilde bu sıkıntıya giren arkadaşlarımız nasıl bir tedavi süreci izliyor, onun hakkında konuşacağız. Ve bu videodaki söylenen ilaçlar ve yöntemler sadece bilgilen, bilgi amaçlı söylenen şeyler ve eğer siz bunları kullanacaksınız, sorumluluğu tamamen size ait. Bunu da söylemiş olayım. Ve neden bu videoyu yapma gereği duydum onu da söyleyeyim size. Bu son dönemlerde yaklaşık bu iki ay içinde e, kür esnasında e, yanlış ilaçlar, yanlış tedaviler e, yapılan arkadaşlar, yanlış kişiler tarafından yönlendiren arkadaşlar ve kür sonrasında da e, yine yanlış P C T'ler yaparak bu sıkıntıya giren ve bana uğrayan çok fazla kişi var. O yüzden bu videoyu yapma gereği duydum. Lütfen bu hataları yapmayın. E, ve videonun sonuna kadar izleyin çünkü önemli detaylar söyleyeceğim size. E, ve eminim çok bilgilendirici, bilgilendirici olacak ve çok iyi şeyler katacak size. Şimdi e, siz küre girdiğiniz zaman ilk önce e, yani bu te- söyleyeceğim tedaviler ikisinde de aynı ama ilk önce bir e, kür yapan arkadaşlar, bir döngüyü kapatan e, arkadaşlarımız hakkında konuşalım. E, siz küre girdiğiniz zaman, ilacı kullandığınız zaman negatif feedback dediğimiz feedback dediğimiz e, bir olayın içine giriyorsunuz. Yani dışarıdan ilaç ve steroid aldığınız zaman sizin vücudunuz çok tembel olduğu için ve dışarıdan o hormonları aldığınız için kendi doğal üret yani kendi e, doğal ürettiği testosteron döngüsünü kapatır. Daha fazla enerji sarf, et, sarf etmemek için. Vücudunuz zeki ve tembel bir sistem olduğu için böyle bir işlemi yapıyor. E, bu da nasıl oluyor? Sizin hipotalamusunuz e, G N R H dediğimiz bir peptide hormonu salgılıyor. Yani gonadotropin releasing hormon. O hormon geliyor pituitariye, yani hipofiz e, bezine. Oradan emrediyor ona L H ve F S H üretimini sağlıyor ki ikisi de çok önemli. E, maalesef F S H hakkında çok fazla konuşulmuyor. Şimdi anlatacağım ben size e, ne kadar önemli ve ne kadar sizi mahvedebilir, bitirebilir sizi. Luteinizing hormone, Follicle Stimulating Hormone. Bu ikisini salgılıyor hipofiziniz ve testislere gönderiyor. Bu ikisi ayrı işlemler yapıyor sizin testislerinizde. Daha önce testislerdeki hücreler hakkında konuşmuştum. Bir videoda detaylı şekilde anlatmıştım. Görmeyen arkadaşlar gidip o videoyu izleyebilir. Çok bilgilendirici bir video.
L H, üç tane hücremiz var testislerimizde. Spermatogenik hormonu sperm üretmeyi, e, sperm üretmek işiyle uğraşıyor. Lidik hücreleri testosteron hüc-, e, hormonunu üretiyor. E, ve Lidik, e, Lidik L H bunu etkiliyor. E, yani L H gelip, e, Lidik hücrelerini tetikleyerek testosteron salgılıyor. F S H de geldiği zaman, e, Sertoli dediğimiz hücreler, e, de sperm kalitesini fazlalaştırmak için ve sperm üretimine yardımcı olmak için Sertoli hücrelerini tetikliyor. Yani eğer siz kısır olmak istemiyorsanız F S H sizin için çok önemli. Biz kürlerde her zaman biliyorsunuz, e, H C G, Human Chorionic Gonadotropin hormonunu ya da, e, Pregnyl namı diğer ya da Choriomon kullanıyoruz. L H'i taklit ediyoruz ki lidik hücrelerimiz sağlam kalsın, testislerimiz atrofiye uğramamasın, uğramasın. Yani testosteronu ele alıyoruz kür esnasında. Ama F S H ne olacak? F S H'i ne yapıyorsunuz? Ee, onu da ele almanız gerekiyor değil mi? Çünkü sperm kalitesini, e, asıl sperm, e, sayısını ve kalitesini, e, yardımcı olan ve tetikleyen F S H. E, onu ne yapıyorsunuz? Maalesef bunun bilgi olmadıkları için, bilgili olmadıkları için kürü yapan kişiler ve hatta kür sonrasında da, e, bu olayı ele almıyorlar. E, F S H'i tetikleyen, tetikleyen çok fazla ilaç var. E, onlardan biri folitropin. E, kürden sonra kullanabilirsiniz. Dozajları tabii ki söylemeyeceğim burada. E, çünkü e, saçma sapan kullanımlar da olur. Yine sıkıntılar yaşayan kişiler olur. E, o yüzden, e, kesinlikle ve kesinlikle, e, siz kür esnasında ve kür sonrasında P C T döneminde F S H, e, F S H hormonunu da lütfen dikkat edin ki sperm kaliteniz düşmesin. Yani hem, e, kür esnasında tetikleyin, o, e, yani taklit edin ki oradaki Sertoli hücreleri, e, zarar görmesin ve çalışmaya devam etsin ve hem kür sonrasında yapın. Kesinlikle sperm, e, sayısıyla çeşitli tahliller yapılıyor. Kesinlikle yaptırın. Kür esnasında ve kür sonrasında, e, fazla zarar görmeden önünü alın. Çünkü, e, çok fazla yapılmıyor normalde bu. E, ve, e, çok fazla da bu sö-, söylediğim gibi yani bu, e, parmak izi gibidir. Herkes de değişebilir. Yani hem, hem kürlerde hem tedavilerde, P C T döneminde hem kür esnasında. Onun için kişiselleştirmek çok önemli. Yani, e, copy paste değil, yani kopyala yapıştır olayı kürlerde olmaması gerekiyor. Tedavilerde de olmaması gerekiyor. Onun için, e, kendiniz lütfen buna çok fazla dikkat edin.
E, bu sıkıntıyı yaşayan kişiler, yani kürü bırakın, e, kürde olanları bırakın, normal şekilde de bu sıkıntıyı yaş- sıkıntıyı yaşayan kişiler senelerce bu tedaviyi görebilir. Yani bir seneye kadar tedavi gören bir kişiyi gördüm ben. Ki geri gelsin. Ee, yani çocuk sahibi olabilsin. İsperm kalitesi, isperm sayısı e, normale dönsün ki e, çocuk yapabilsin. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kendinizi bitirmeyin lütfen. E, bilinçli şekilde ilerleyin her zaman. E, ve söylediğim gibi kür sadece <laughs> bu çok geliyor bana. Hocam işte kür yaptım. E, şimdi tamoksifen kullanıyorum. Yeter mi? Bakın bunun için çok özel bir video hazırlayacağım. P C T için çok özel bir video hazırlayacağım. Ee, zamanını bekliyorum. Biraz e, şey detaylı çünkü bir video olacak. E, P C T arkadaşlar sadece tamoksifen, Nolvadex, Clomifen, H C G değil. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. İsperm var, psikolojik yanları var, karaciğer var, böbrek var, kalp ve damar var. Ee, C N S var, Central Nervous System var. Yani sinirsel sistemleri. Ee, kortizol hormonu var, epinefrin var. Yani o kadar şey ki bu e, lipid profili var. Yani yağ profili var, e, profili var. Bunları hepsini dengelemeniz gerekiyor. E, o yüzden lütfen bilinçli olun ve bu videoları e, bakın ben bunu yani like alayım, e, ne derler abone alayım, onun için yapmıyorum ben bunu. Lütfen paylaşın ki herkes bilinçlensin. Yani yapılan hatalar artık o eski devir yok. Yani eskiden benim videolarım altında yazılıyordu. İşte hocam o devir, yani çok gördük böyle bilinçli konuşan sonra böbreğini kaybeden. Ben yirmi senedir kür yapıyorum ve Allah şükürler olsun hiçbir şeyim yok. Neden böyle oluyor? Yani yirmi senedir, yani şimdi gelecekler <laughs> diyecekler ki neden o zaman vücudum böyle vesaire falan. Onu da anlattım e, bir videoda neden e, böyle diye. Ben çünkü daha fazla e, eğitmenlik bölümünü seçtim. yirmi senedir yani senede bir kere iki kere kür yapıyorum. Kendi üzerimde deniyorum bazı şeyleri. Ee, ve hiçbir şeyim yok. Yani o devir artık kapandı yani. Eskiden duyma ve aynı şekilde devam etme devri, tamoksifen kullan. Ee, yani bazı hocalar var, ünlüler ve harbi ben şaşırıyorum yani insanlar nasıl kendileri bu insanlara bırakıyor. İşte Boldenon kullan, adam fotoğrafını atıyor, alın arkadaşlar işte fotoğrafın üzerinden anlayın, P C T gerek yok. Nasıl ya, nasıl sen anladın bunun P C T'ye ihtiyacı yok? Yani insan gerçekten sinirleniyor. Ee, insanların hayatıyla oynamak bu kadar kolay olmaması gerekiyor. Kaldı ki insanların gece, geleceğiyle de oynuyorsunuz. Yani çocuk sahibi olmak herkesin istediği ve e, hayalini kurduğu belki e, şeydir. E, neden bunları yapıyorsunuz? Bakın e, yemin ederim bu ay kişi, bu iki ay, bu iki ay içinde on beş kişi e, izin alacağım. Onları Instagram'dan inşallah paylaşacağım. Görün siz de. E, on beş kişi, yaklaşık on beş kişi bu sıkıntıyla benim yanıma gelen var. on beş kişi. Bu yani ne kadar beni bilmeyen ya da başka doktorlara giden, çünkü bunların uzmanı var. Eğer böyle bir şey olursa kesinlikle uzmana gidin yani. E, tedavi ben değilim. Bunu da söylemiş olayım yani. Buradan kendime nemalanmaya çalışmıyorum. E, bunun uzmanları var. Kesinlikle onların yanına da gidenler var. Yani e, kür yapıp bu sıkıntı yaşayıp ve hoca kim bilir kaç tane, kaç yüzlerce, kaç binlerce kişi var e, ve biz bilmiyoruz. O yüzden lütfen paylaşın bunları. İnsanlar bilinçlensin e, ve hata yapmasın ve kendilerini yanlış kişilere, e, kişilerin eline bırakmasın. E, umarım bu videoda biraz <laughs> şey gibi oldu bu video, dertleşme gibi oldu. Umarım işinize yaramıştır. Lütfen sorularınızı videoların altında yazın. Her video için başka bir videoda soru cevap yapacağız ki daha detaylı şekilde cevaplayabileyim sorularınızı. Lütfen yazın. Bir fikir, bir şeyiniz varsa, öneriniz varsa, bir sorunuz varsa videonun altında yazın. Elimden geldiği kadarıyla onları yetişip ve cevaplayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.